Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır tam ölçülü ve kıvamda ve ayrıca bazı püf noktalarıyla kalburabastı tarifimiz var. Umarım videomu beğenirsiniz. Gerçekten Ramazan'da iftarda bağımlısı olacağınız lezzetli bir tatlı tarifi. Hemen kalbura bastığımızın şurubunu yapmakla işe başlayalım. üç su bardağı şekerimizi tenceremizin içerisine aldıktan sonra bir yemek kaşığı limonu sıkıyorum. Küçük bir limon kullandım. Kalan yarım limonu da tenceremin içerisine atıyorum ve üzerine dört su bardağı şeker ilave, pardon su ilavesi yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Ocağımın üzerinde kaynamaya bırakıyorum. Sonra dört yüz gram tereyağı kullandım ben. Onu bir tencerenin içerisine alıyorum. Ee, tamamen erimesi lazım. Hani kızması lazım. O içerisinde olan suyundan arındırmak lazım. O su, suyu da buharlanarak yok olacak. Sonra derin bir kasenin içerisine gördüğünüz gibi bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı yoğurt, iki tane yumurta, bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir yemek kaşığı limon suyu, bir fiske tuz koyuyorum. Açıklamalar kısmında da bütün malzeme listemiz yazmaktadır. Onu güzelce karıştırıyorum. Bu arada şurubumuz ocağımızın üzerinde kaynıyor ve yağımız ocağımızın üzerine koyduk. Altı yanıyor ve istediğimiz kıvama geldiği zaman altını kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi yağımızda böyle bir kalın kremsi bir havası var. Gördüğünüz gibi şöyle de göstermek istiyorum kaşıkla. Bunun akıcı bir kıvam alması, hafif yüzünün kızarması gerekiyor yağımızın. Eğer kalbura bastılarımızı kıyır kıyır olmasını istiyorsak bu işlemi yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Yavaş yavaş da altı yağımız olmaya başladı ama daha var. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Evet, şu anda istediğimiz kıvama geldi. Ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. İsterseniz soğuk dolu, su dolu bir kabın içerisine de oturtturabilirsiniz. Çabuk soğumasını istiyorsanız. Sonra süzgecimizin üzerine üç su bardağı tepeleme un koyuyorum. Onu öncelikle ilk etapta elememiz lazım. Tabii iki paket kabartma tozumuz var ve yarım çay kaşığı da kabartma, kabartma tozumuz var. Kar, pardon, karbonatımız var. iki paket karbonat kabartma tozu, yarım çay kaşığı da karbonatımız var. Bütün malzemelerimizi güzelce eliyorum. Sonradan iki su bardağı daha un takviyesi yapacağım. Hani siz de durumunuza göre zaten yumuşak bir yağlı bir hamur yoğuracağız. Ona dikkat ederseniz, eğer hamurunuzu elinize alıp şöyle hani e, sıktığınız zaman ele geliyorsa un ilave etmenize gerek yoktur. Gördüğünüz gibi eriyen margarinimiz soğuduktan sonra ne yaptık? Onu da e, içerisine attık. Tabii içinde kalan o tortular neydi gördünüz, dibinde kaldığı için onları kullanmıyoruz. Sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, hurmamız un istiyor. Hemen şöyle bir su bardağı un daha ilave ediyorum içerisine. Önceden üç su bardağı un koymuştuk. Şimdi bir su bardağı daha ve iki tepsilik bir ölçü. Eğer siz bir tepsi yapmak istiyorsanız ölçülerini yarı yarıya düşürebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir su bardağını koyduk. Sonradan bir su bardağı un takviyesi daha yapıyorum ben. İki tepsilik olduğu için. Onu da koydum. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hala un istiyor. Çünkü yumuşak ve akan bir hamur hala. Onun toplanması için un ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi bir su bardağı un daha koyduktan sonra artık un koyma işimiz bitti. Güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yağlı bir hamur olacak hurmamızın, eğer e, tam istediğimiz ölçüde olmasını istiyorsak değerli arkadaşlar. Bayrama yapabilirsiniz, iftara yapabilirsiniz. Gerçekten aranılan, lezzetli, kolay ve pratik bir tatlı tarifi. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Bu arada ben içerisine bolca ceviz kullandım. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Bir su bardağı da ceviz ilave ediyorum hemen. Cevizimle beraber yine güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerim birbirine yensin. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Hurmamı kalbura bastığımızın diğer adıyla şeklini vermek için şöyle bir süzgecim var. Genellikle de ben böyle işleri bununla yapıyorum. Cevizden biraz daha iri parçalar. İstediğiniz büyüklükte de alabilirsiniz. Hani büyük seviyorsanız büyük, küçük yapıyorsanız küçük yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi önce yuvarladım. Sonra üzerine koyduktan sonra gördüğünüz gibi hafifçe parmaklarımla bastırarak açıyorum. İçini boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın buraya çok dikkat edelim. Çünkü yuvarlak olarak koysanız hamurunuzda çiğlik kalabilir. O yüzden parmaklarımızı bastırıyoruz. Önce yuvarlak açıyoruz. Sonra iki taraftan da büzüştürdüğünüz zaman da zaten ortasında gördüğünüz gibi bir boşluk kalıyor. Hemen çeviriyorum ve tepsime diziyorum. Bu şekilde.
Annem sürekli böyle yapardı hurmayı. Bayramda, diğer günlerde bu şekilde yapardı. Biz de ona göre yapıyoruz gördüğünüz gibi ve çok lezzetli. Gerçekten de sürekli yapmak, yaptığımız bir kalburabastı tarifi. Parmaklarımızla açıyoruz, içini düzgünleştiriyoruz. Sonra içinde bir boşluk kalıyor. İki taraftan tutup kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi hava boşluğu olacak ve orası yapışmayacak ve hurmalarımız çok güzel pişecek. Bu arada yüz seksen derecede pişiriyoruz. Çok böyle kıpkırmızı yapmıyoruz. Ona çok dikkat edelim. Çok kıpkırmızı kızartırsak çok da güzel olmaz. Yani yanık un kokusu gelebilir. Ona çok dikkat edelim. Gördüğünüz gibi kalburabastılarımızı yaptık. Doğru fırına verdik ve hurmalarımız da artık fırından çıktı. Gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Gerçekten içi kıyır kıyır olan. Hemen şurubumuz ılık, hurmamız, kalburabastımız fırından çıkarttık ılık. İkisi de ılık. Çok sıcak dökmüyoruz. Sonra yeşil fıstıkla süslemesini yaptık. Artık servise hazır. Şöyle de içinde göstermek istiyorum size nasıl piştiğini. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız, yorumlar kısmına da yapıp da deneyenler olursa fikirlerini yazabilirler. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum.